Biraz önce gençlerin işlediği cinayetlerden son örneğinden zaten bahsettik ama 15 yıl önce de hemen hemen her gün belki bültenlerin yarısından fazlasında bazen haber kanallarının bütün gün yayın yaptığı bir başka cinayet de vardı. Tanınmış bir ailenin oğlu olan Cem Garipoğlu'nun kız arkadaşı Münevver Karabulut'u vahşice katletmesi, ardından onu bir şekilde ortadan kaldırmaya çalışması, devamında kaçış hikayesi, sonra gelip teslim olması ve en sonunda da intihar etti bilgisiyle hikayenin orada tamamlandığı zannıydı. Ama sonrasında şüphe tohumları ekildi, büyüdü. Münevver Karabulut'un ailesi öldüğüne inanmadığını söyledi. Yakın zamanda da bu fotoğrafları falan hiç göstermek istemem ama başka türlü de konuyu anlatmamız mümkün değil. Otopsi fotoğrafları zaten oradan kapattık büyük bir bölümünü rahatsız edici olmasın diye. Ama bugünlerde Cem Garipoğlu ölmedi, bir şekilde kaçıyor, ona da işte sahte bir otopsi yapıldı diyenler de var. Bir fotoğraf bununla ilgili olarak da farklı şeyleri de bize söyletiyor. O da parmaklarındaki morarma hali. Onun ne olduğunu anlamadık. Belki otopsi raporlarında vardır, belki bilenler biliyordur. Ama şimdi onlardan çok bahsediliyor ve de Cem Garipoğlu'nun ölmediği, kaçırılsın diye böyle bir hikayenin uydurulduğu söyleniyor. Doğrudur, değildir. Zaten benim bile bilmem mümkün değil. Ama konuşuluyor mu? İhtimal var mı? Hiç yok diyemeyiz. Şimdi konuyu bileniyle konuşma zamanı. Nevzat Aydın, Profesör Doktor Nevzat Aydın'la buluşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Nevzat Alkan.
Özür dilerim Nevzat Alkan. Hoş geldiniz hocam. Zaten bir terslik olduğunu anlamıştım. Neyse ki düzelttik buradan. Kusurumuza bakmayın. Ama önemli bir konu. Keşke biz bunları dediğim gibi görmesek, göstermesek, bilmek zorunda kalmasak. Ama ilgi çekiyor mu? Evet. Çünkü adalet hissiyle ilgili şeylerden de bahsediyoruz. Şimdi konuşulmaya başlanınca son günlerde Cem Garipoğlu resimle uğraşmaya başlamıştı. O yüzden de parmaklarında boya lekeleri var denildi. Benim de aklımda açıkçası hani boya lekesi ise boya da herhalde orada görülür. Çünkü otopsi dediğimiz şey basit bir iş değil bildiğim kadarıyla. O var mı yok mu otopsi raporunda da bir türlü bakmadım, onu da itiraf edeyim. Ama olsa kalır mı, kalsa temizlenmez mi, bu şekilde mi o fotoğraflara geçer ve devamında gider diye aklıma geldi. Ne dersiniz hocam?
Şimdi fotoğrafların tamamı tabii sizle paylaşılmıyor basın yayın organlarıyla ama kısmi olarak parça parça kamuoyuna sunuluyor konular. Aslında bu ilgili savcılığın ya da adli tıp kurumunun çıkıp konuyla ilgili açıklama yapması lazım ve basının bilgilendirilip kamuoyundaki bu şüphelerin giderilmesi lazım. Çünkü gerçekten ülkede artık hiç kimse hiçbir şeye güvenmez hale geldi. Şimdi orada parmaktaki koyuluk Birkaç alternatif var. Birincisi, asıyla ölen insanlarda kandaki oksijen kaybolduğu için, çünkü nefes alıp veremeyecek, kanda oksijen arttıkça kanın rengi açık renge kayıyor. Daha açık kırmızı oluyor. Ama oksijenini yitirdikçe, karbondioksit arttıkça bizim siyanoze görünüm dediğimiz daha mor bir hale geliyor. Şimdi o görüntü bu olabilir bir. İkincisi, şimdi resim yapıyordu, boya diye bir açıklama geldi. Kamuoyunda bu tartışılıyor. Bu olabilir. İki. Bir de normalde bir ceset bulunduğunda bu kimdir diye emniyet ya da jandarma olay yerinde ya da morg salonunda parmak izi alır. Bunun içinde stampa dediğimiz bizim mürekkep kullanır. Öyle olunca o zaman da cesetlerin elleri siyahlaşır ama bu şahıs şimdi cezaevinde olduğu için öyle bir şey yaptıklarını sanmıyorum. Yani olay yeri inceleme ekibi cezaevine girmemiştir. 112 ekibi muayene etmiştir. Ölü dedikten sonra da içeride infaz ve koruma memurları, dışarıda da jandarma teşkilatı cenazeyi Silivri savcısına gösterip İstanbul'a otopsiye sevk etmiştir. O nedenle o parmak izine bağlı bir siyahlık olduğu kanaatinde değilim. Boya fikri ortaya çıktı. Evet, olabilir ama siyanoz dediğimiz asıya bağlı el ve ayak uçlarındaki morartı dediğimiz bizim durum da olabilir. O nedenle hani kısmi olduğu için değerlendirmelerimiz biraz sağlıksız oluyor ama maalesef kamuoyuyla bütün bilgiler de paylaşılmıyor.
Evet. Şimdi hocam bir yandan da bugün biz yayına hazırlanırken Silivri Hazırlık Bürosu başlığıyla bilirkişi yemin ve evrak teslim tutanağı şeklinde bir belge elimize geldi. Orada da bir trafik polisinin ismi falan da yazıyor ama biz kapattık, onu da söyleyeyim. Otopside onun görev yaptığı yazıyor. Böyle bir şey mümkün müdür bilmiyorum, doğru mudur onu da bilmiyorum açık kişi. Bilirkişinin ifadesi yazılmış. Tarafları tanımazlar, engel halleri yok. Usulüne uygun yeminleri yaptırıldı, yapacakları iş anlatıldı. Rapor ihbar edildiğinde takdir olunan 1100 lira kendisine ödendi. Dosya evrakı ve ekleri tevdi edildi. Dosya evrakını inceledim, süre verilsin dedi. Bilirkişiye raporu hazırlayıp sunması için belli tarih işte kadar süre verildi. 2020 15 3 2024 tarihine süre verildi. Düzenlenen tutanakla birlikte imzalandı gibi cümleler var. Şimdi belki tamamıyla prosedür dahilinde olan normal bir şeyden de bahsediyor olabiliriz. Bu konudaki cehaletimizi bir anlamda affedin ama her şey bir kere şüphe düşünce farklı farklı geliyor ya. Burada gördünüz mü bilmiyorum. Değilse bile herhangi bir sıkıntılı durum var mı sizce?
Konunun trafik polisiyle alakası neymiş?
Onu hiç bilmiyorum işte. Ama bilirkişi ismi var polisin kapalı, trafik polisi olarak görev yapar diyor o belge. Belki de yayından sonra arkadaşlarım size de ulaştırsınlar. Daha da sağlıklı konuşalım bunu.
Şimdi hani basında yer alan haberlere göre Silivri Savcılığı Adli Tıp Kurumu'ndan otopsi, video ve fotoğrafları isteyip bu şahıs Cem Garipoğlu'dur mu değil midir birisi bilirkişilik yapsın diye yansımıştı ya.
Hı hı. Evet.
Eğer bunu bir trafik polisine verdiyse savcılık, bu tuhaf olmuş açıkçası.
Anladım.
Çünkü Silivri'de de adli tıp uzmanları var. Onlardan birine vermesi gerekir. Belki başka bir hususla ilgili bilirkişilik yapmıştır diye ummaktan başka diyebileceğimiz şu aşamada bir şey yok. Umarım öyledir yani.
Tamam. Tamam. Hocam çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir kere bir şey karışınca gerisi de aynı şekilde geliyor ve terslikler de birbirini takip ediyor. Nevzat Alkan.
Peki ben size başka bir şey soracağım.
Buyurun. Buyurun hocam.
Peki şimdi mezar açılsın deniyor. Bu kadar artık kamuoyunda hiçbir kuruma, hiçbir kimseye güven kalmamış.
Evet. Hı hı.
Orada yapılacak DNA testinden çıkan sonuca kamuoyu inanacak mı?
Vallahi çok zor <laughs> sorunuzun yanıtı çok açık bence. Sanırım o bile inandırıcı olmayacak. İşte şüphe bir yerde net çıkmayınca bir sonuç ya da karışınca ya da hani o uzun kaçış dönemi devamında o delillerin karartılması zamanlarında yaşadık. O da hafızada olunca sanırım şu algı geliyor. Son cümle söyleyeyim size de daha fazla tutmayayım. Hani güçlü paralı birileri varsa her şeyi zaten yapabilirler. Onun bir kısmını da yaptılar, gördük, şahit de olduk açıkçası. Sonrasında geldi, teslim oldu ama aradaki kısımda çok konuşulmuştu. Şimdi o yüzden yanlış olabilecek her şeye de maalesef inanacak duruma geliyoruz.
O zaman ben size bir cümle daha ekleyeyim.
Buyurun hocam.
Madem siz son dediniz, ben de son diyeyim.
Lütfen.
Şimdi bence burada sıkıntı kamuya yeterince bilgi verilmemesi.
Hı hı.
Yani Adli Tıp Kurumu Adalet Bakanlığı'na bağlı olduğu için burası izin alamıyor ve açıklama yapamıyor. Savcılık kamuoyunu bilgilendirmiyor. Şeffaf olmayınca gidişat hiç kimse hiçbir şeye inanamıyor.
Evet.
Kısmi delillerde ele geçtikçe de şüphe de daha da belirginleşiyor, artıyor. Ama bu ülkeye çok büyük zarar.
Evet.
Yani hiçbir kurum ve kuruluşa maalesef güven kalmıyor diyeyim.
Nevzat Alkan, çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Görüşmek üzere hocam.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.